İlk bilgisayar, 19. yüzyılın sonlarında ve 20. yüzyılın başlarında geliştirilmeye başlandı. Ancak modern anlamda bilgisayar olarak kabul edilen ilk cihaz, 1940'ların ortalarında geliştirilen ve ENIAC olarak bilinen devasa bir makinedir. ENIAC, elektronik sayısal hesaplama için kullanılan ilk geniş ölçekli elektronik bilgisayar olarak kabul edilir. Bu devasa makine, 1946'da çalışmaya başladı ve yüksek hızlı hesaplamaları yapmak için vakum tüplerini kullandı. ENIAC, savaş sonrası dönemde bilimsel ve askeri araştırmalarda önemli bir rol oynadı. Ancak ENIAC, günümüzün küçük ve hızlı bilgisayarlarına kıyasla oldukça büyük ve güç tüketen bir makineydi. Bununla birlikte ENIAC modern bilgisayarların temelini oluşturdu ve bilgisayar teknolojisinin hızla gelişmesine yol açtı.